Hadi oğlum aç bakayım ağzını.
Ya anne çocuk muyum ben? Kendim yerim. Hadi daha fazla yorulma sen.
Olmaz. Doktor tomografi sonucu gelmeden hareket etmesin dedi. Hem bu şekilde nasıl yiyeceksin? Al bakayım. Aç ağzını.
Tamam.
Ha, aferin.
Anne ya. Ya Suat şu halimi görse var ya dalga geçer benimle. Gözde. Annem.
Hah.
Merhaba.
Öpeyim evladım. Hoş geldin.
Ee, Ben rahatsızlık verdiysem daha sonra gelebilirim.
Yok yok olur mu öyle şey? Gel bakayım. Sen şöyle otur. Sen şimdi benim oğlumu yedir. Ben de yan odada bir teyze var. Yemeğini yememiştir. Gidip onu yedireyim. Hepsi bitecek. Tamam.
Ne ara teyzelerle arkadaş oldu acaba?
Burak, ben çok endişelendim. Ya bir şey olacak diye çok korktum. Koray benim yüzümden o okula geldi. Ve eğer gelmeseydi...
Ya sen, senlik bir durum yok. Sen olmasaydın da ben o herife gıcık olurdum zaten. Ya evlat olsa sevilmez o herif.
O zaman e, bu tepsiyi bitirelim.
Ya annem yeterince çocuk yerine koydu zaten beni. Bir de sen yapma lütfen.
Vallahi ben bilmem. Anneni duydun. Arkadaşın yedirsin eve. Anneler her zaman her şeyin en iyisini bilirler. Biliyor musun Şerif Bey ziyaret yasağı koydu.
Hadi ya. Ee sen? Kuralları çiğnedin yani.
Yani.
Alo, Emoji, ben geldim hastanedeyim. Bir sıkıntı var mı orada? Ha iyi tamam. Ay gözünü seveyim beni idare et olur mu? Sağ olasın. Hadi öpüyorum seni.
Hadi biraz daha ye.
Ya beyin sarsıntısından yatıyorum zaten. Bir de mide fesatı çıkacak başıma.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi ye.
Senin burada ne işin var ya?
Sevda dur.